Evet, çok kıymetli dostlar. Yine sizlerle stüdyoda karşı karşıyayız, baş başayız. Ardahan'ın Göle ilçesinin Salut köyünden, yeni ismi Dereyolu, Tevfik Refik Yanık. Bu kardeşler İstanbul'a taşınırlar. İstanbul'da hayatlarını devam ettirirler. Yıllar birbirini kovalamıştı. 21 Nisan 2021'de bu kardeşler 22 gün arayla Allahu Teala'nın rahmetine kavuşmuşlar. Sadegül bacıları da onlara ağlıyor, yanıyordu. Çekmeköy mezarlığında yan yana koyun koyuna yatıyorlar. Sadegül bacının ağzıyla şöyle sesleniyoruz. Olgun Işık kardeşimizin armağanıdır dayılarına.
Hele 22 gün arayla kaybettim kardeşlerimi. Ölüm gelirmiş sırayla, kaybettim kardeşlerimi. Ölüm gelirmiş sırayla, kaybettim kardeşlerimi. Hele kanser olmuş böyle dedi, dertlerini düle dedi. Olgun Işık söyle dedi, kaybettim kardeşlerimi. Hele Olgun Işık söyle dedi, kaybettim kardeşlerimi. Kardeşlerim genç çağında, bülbüller ötmez bağında. Çekmeköy mezarlığında kaybettim kardeşlerimi. Çekmeköy mezarlığında kaybettim kardeşlerimi.
Umutla gitti doktora, haftalar geçtikten sonra koydu eğlenmeyen yara, kaybettim kardeşlerimi. Koydu eğlenmeyen yarayı, kaybettim kardeşlerimi. İsimleri kaldı dilde, zindan oldu İstanbul'da. Garip yatar gurbet elde, kaybettim kardeşlerimi. Garip yatar gurbet elde, kaybettim kardeşlerimi. İmtihan dünyanın aslı, biz ağlarız sesli sesli. Sade gülüm kaldım yaslı, kaybettim kardeşlerimi. Sade gülüm kaldım yaslı, kaybettim kardeşlerimi.
Yıldızer'im kalma hakta, sınanırız var da yok da. Doğduğum köyden uzakta, kaybettim kardeşlerimi. Hele doğduğum köyden uzakta, kaybettim kardeşlerimi. Doğduğum köyden uzakta, kaybettim kardeşlerimi. Oğul güldür açar ağlama, bu da geçer ağlama. Bu kapıyı kapatan bir gün açar ağlama. Hele bu kapıyı kapatan bir gün açar ağlama. Bir gün açar ağlama. Ağlama ağlama.